Güneşli ve bir o kadar soğuk bir günden hepinize merhaba.
Merhabalar.
Umuyoruz hepiniz görüşmeyeli çok iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Merak edenler için teşekkür ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusunu soğuyan hava şartları belirledi. Videomuzun konusu çiftlik evimizi nasıl ısıtıyoruz? Nasıl bir sistem kurduk? Bu sistem daha ucuza ne şekilde mal edilebilir? Ne tür yakıtlar kullanıyoruz? Bunlarla ilgili detaylı bilgiler vermek istedik. Tabii ki ısıtma konusunda <laughs> görevli olan kardeşim Murat'a soruyu yöneltiyoruz. Nasıl ısınıyoruz?
<laughs> Nasıl ısınıyoruz? Öncelikle biz de artık köyde yaşadığımız için ve köyde de doğalgaz bulunmadığı için biz de çeşitli ısınma kaynaklarına yöneldik. Bunlardan bir tanesi sobaydı. Kuzine soba olabilir, döküm soba olabilir falan.
Hı hı.
Bunları araştırdık. Ancak her şeyin maliyeti arttığı gibi bunların da maliyetlerinin fazla olduğunu gördük.
Aynı zamanda da hani evde küçük bir çocuğun olması, tabii evin içinde bir sobanın varlığı açıkçası biraz endişe uyandırıcıydı bizim için.
Tabii.
Bu nedenle kalorifer sistemi kurmaya karar verdik.
Kalorifer sistemi kurmaya karar verdik. Aynen öyle. Peki kalorifer sistemini nasıl kurduk? Doğalgazsız yerde. Kalorifer sistemi aslında şu anda çoğu yerde hala doğalgaz yok ve aslında kazan sistemi, yani kalorifer sistemi, kazanla kalorifer sistemi çoğu kişi tarafından biliniyor.
Hı.
Biz de bunu kullandık.
Hı hı.
Bizim yaşadığımız bölge Ezine bölgesi olduğu için Ezine ilçesi daha yeni doğalgaza geçtiği için biz henüz doğalgaz gelmedi.
Buraya henüz doğalgaz gelmedi. Hı hı.
O yüzden biz de yeni geçen, yani doğalgaza yeni geçen Ezine'den kazan
Temin ettik.
temini, evet, ikinci el kazan temin ettik.
Yani ikinci el bir kazan temin ettik. Kazan kullanımından doğalgaza geçen bir apartmandan temin ettik.
Geçen mandan, evet, aynen öyle. Şimdi bunu sıfır da alabilirler tabii, herkesin imkanı doğrultusunda.
Hı hı.
Ancak sıfırın bizim bütçemize uygun değildi ve çok yüksek maliyetlere çıkıyordu sıfır kazanlar. Tabii ki sıfır kazan almanız sizin için daha iyi olur. Uzun ömürlü kullanım sağlarsınız.
Hı hı.
Her şeyden önce bu soba maliyetlerini düşündük. İşte ben baktığımda biz bir döküm soba bakıyorduk.
Hı hı.
Döküm sobanın ısıtması daha fazla olduğunu araştırdık. Ancak 3000, 3500, 4000 lira kadar çıkıyordu bir sobanın maliyeti. Biz de bu da bizi artık iyice kazana yöneltti. Yani aynı fiyata kazan da vardı çünkü.
Hı hı.
Ama biz bunun daha da altına mal etmeye çalıştık.
Hı hı.
Zaten bizim çiftlik evimizin dışında da yalıtım olduğu için çok fazla bir soğuma olmayacağını biliyorduk.
Hı hı. Isı kaybı olmayacak.
Isı kaybı olmayacağını biliyorduk. Ezine'den ve çevre ilçelerden kazan, ikinci el kazan aramaya başladık.
Başladınız.
Tabii ikinci el kazanı bulduk. Yeni bir apartman artık doğalgaza geçtiği için bütün daireler kombiye geçmişti. Artık kazana ihtiyaçları yoktu.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, kazanın her şeyiyle beraber bize çok cüzi bir miktara geldi. Yani toplamda kalorifer peteğini tabii biz sıfır aldık, dışarıdan aldık.
Hı hı.
Kalorifer peteğiyle beraber bize 3000 gibi, 3500 gibi bir maliyeti, fiyatı mal oldu.
Fiyata mal oldu. Harika.
Yani bir sobayla aynı fiyata bir kazan sistemi kurduk evimize.
Aynı zamanda kalorifer peteklerini de almış oldun.
Aynen kalorifer peteklerini de temin ettik.
Hı hı.
İstanbul'daki evimizin konforunu buraya çiftlik evine de taşıyabildik ucuz bir maliyetle.
Çiftlik evinde de. Peki bu kazanı sürekli olarak yani belirli aralıklarla yeniden yakman mı gerekiyor? O çalışma sistemi hakkında biraz bilgi verebilir misin?
Şimdi katı yakıtla çalışıyor kazanımız.
Hı hı.
Katı yakıt dediğimiz şeyler nedir? İşte kömür, odun, pelet, pirine.
Hı hı. Pirine.
Burada zeytin çok olduğu için zeytincilik yapan bölgelerde pirineyi zaten bilirler.
Hı hı.
Ama pirineden biraz bahsedeyim. Pirine, zeytinyağı sıkıldıktan sonra kalan posaya pirine deniyor.
Bilmiyorum.
Ve bunu güneşte kurutuyor fabrikalar ve bunu yakıt olarak satıyorlar. Bu kazanda yakılabiliyor. Aynı fındık kömür, yani fındık kömürü dedikleri şey gibi yanıyor. Birkaç çeşit var bunun gibi.
Hı hı.
Biz de hem pirine yakıyoruz, hem kömür yakıyoruz. Yani maliyet hangisi daha uygunsa hani ona yöneliyoruz, yani arıyoruz.
Peki en son yakın tarihte fiyat aldığın için soruyorum.
Evet.
Aynı miktarda pirine ve kömür aldığın zaman hangisi daha uyguna geldi bu son dönemde?
Şimdi kömürün kalorisi daha fazla, daha çok, ısı daha fazla veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha kısa sürelerde ısıya daha çabuk ulaşıyorsunuz. Ama pirinede kalori çok fazla olmadığı için kazanınızın çalışma süresi de haliyle artıyor.
Hı.
Şimdi kazan sürekli çalışmıyor. Şöyle, kazanın çalışma prensibi kendine ait bir bölümü var, haznesi var. Siz o hazneye yakıt koyuyorsunuz.
Hazneyi besliyoruz.
Hazneyi dolduruyorsunuz. İlk önce bir kere yakıyorsunuz, ateşliyorsunuz. Ondan sonra kazan sizin istediğiniz dereceye geldiği an uyku moduna geçiyor.
Hı.
Uyku moduna geçti mi artık herhangi bir besleme ya da çalışma, fanla çalışma söz konusu olmuyor.
Yapmaya gerek olmuyor. Hı.
Belirlediğiniz derecenin altına düştüğü an fan ve besleme tekrardan devreye giriyor ve alevlenme yapıyor.
Tekrar. Hı hı.
Tekrar sizi ulaştırıyor aynı ısıya ve tekrar uyku moduna geçiyor. Prensibi bu şekilde.
Hı hı.
Yani sürekli bir çalışma söz konusu değil.
Değil. Ara ara kontrol ediyorsun.
Tabii yeni sistemlerde evin içine termometre konuluyor. Yani otellerdeki gibi, işte residence'lardaki gibi kendiniz kontrol etmeye gerek kalmıyor.
Hı hı. Bir daha çıkıp kontrol etmeye gerek kalmıyor. Evden.
Kendiniz evden ayarlayabiliyorsunuz tabii yeni sistemlerde.
Aynı zamanda tabii sıcak suyu da bu sayede
Tabii arkasında boileri mevcut bizim aldığımız. Her kazanda boiler mevcut değil.
hı hı, bizim aldığımız
Bizim aldığımız tabii bir komple bir adam, yani aldığımız Adamın artık ihtiyaç duymadığı için ben boileri de veriyorum dedi bize beraber.
Hı hı. Hı hı.
Sağ olsun bize boileri de verdi. Tabi bunu duşta, mutfağın sıcak suyunda, evin bütün sıcak suyunda da kullanabiliyoruz. Ayrıca boilerin suyunu da ısıtıyor.
Kullanabiliyoruz. Hı hı.
Bizim kazanımız çok yüksek verimli çalışıyor.
Hı hı.
Onun da nedeni eskiden 5 katlı bir apartmanı ısıtıyor olması. Yani büyük bir kazan bizimki, 80 binlik bir kazan.
Hı hı.
Yani daha sonraki zamanlarda eğer evimizi büyütmek, diğer katı yapmak istediğimiz zaman rahatça ısıtabileceğimiz bir yeterlilikte.
Diğer katı. Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde.
Yani detay olarak vereceklerim bu kadarsa istersen bir de kazanın yanına geçelim.
Yani sen fiyat sordun. Pardon, onu atladım tamamıyla. Şimdi bu sene bundan önceki senelerde Pirina'nın tonu 500 liraydı.
Hı hı.
Tabi bu bölgeden bölgeye göre değişir, onu tam bilemem ama bizim bölgemiz için 500 liraydı. Ama bu sene 850 liraya çıkmış.
Hı. Bir yılda
Öyle öğrendim. Fındık kömürü dediğimiz, yani aslında küçük, yani kazan kömürü diye tabir ediliyor.
o küçük. Hı hı.
Fındık kömürü deniyor. O küçük fındık kömürü de 926 lira civarındaydı tonu.
Tonu.
Aynen. Biz biraz fazla aldığımız için biraz daha fazla verdik. Bu sizin elinizde olan bir şey. İsterseniz gider 3 çuval alırsınız. İsterseniz 4 çuval alırsınız ama toplu almakta tabii ki de fayda var. Fiyatlar bu şekilde. Odunun tonu da 650 liraydı.
Çok yüksek. Hı hı.
Şimdi odun size sürekli işçilik çıkaracak. Yani ısı düştü mü gidip tekrar odun atmanız gerekecek, beslemek gerekecek.
Keseceksin. Hı. Beslemek gerekecek hazneyi.
O yüzden yani kazan kullanmanızın hiçbir anlamı yok.
Hı hı.
Eve soba kurmanızı tavsiye ederim.
Tavsiye ederim.
Eğer
Peki yakın vadede sence kısa vadede doğalgaz gelecek mi buralara?
yani köylere gelmesi zor. Yani köylere yakın vadede gelmesi çok zor.
Hı.
Ancak bu yaşam alanlarının ne kadar, yani yaşayan insan nüfusun ne kadar fazla olursa o kadar tabii gelmesi daha çok hızlanıyor. Yani şimdi Ezine'ye geldi. Burada Geyikli tarafına geleceği söyleniyor. Ama köylere dağılır mı? Çok zor bir ihtimal. Yani ben hiçbir kaloriferli, yani doğalgazlı köy olduğunu duymadım Türkiye'de. Varsa <laughs> bize yazarlarsa.
Bize yazsınlar ya. Varsa gerçekten bizim de başvurmamız falan gerekiyorsa başvuralım. Çünkü gerçekten çevreye de etkileri düşünüldüğü zaman kömür, pirineyi bilmiyorum gerçekten.
Evet. Yani kömür yakmak tabii. Pirine tamamen %100 doğa dostu bir yakıt.
Pirine
Dumanı herhangi bir zarar vermez. Çünkü doğadan aldığınız şeyi tekrar doğaya kazandırıyormuş gibi bir şey oluyor yani.
hı hı, veriyorsun.
Hani yani zarar vermiyor.
Kazandırmıyorsun da en azından daha az demek zarar veriyor.
Çünkü dumanı yok.
Yok. Hı.
Pirinenin dumanı olmaz yani çünkü İçinde sonradan hani bu kömür yapılırken sonradan katılan artık şeyler oluyor.
Evet.
Çünkü direkt saf kömür bulmak zor.
Maddeler.
Maddeler oluyor ama pirine öyle bir şey yok. Pirine tamamıyla doğal bir yakıt.
O zaman en azından hani elimizden gelen doğaya daha az zarar vermek için pirine kullanımına ağırlık vermek olabilir.
Ama kalorisi düşük. Tabii.
Teknik olarak vereceğimiz bilgiler bu kadarsa biraz da kazandan çekim yapalım.
Evet, kazanı da gösterelim.
Nasıl çalıştığını da bana da göstermiş olursun.
Nasıl?
O göstergeleri vesaireleri ben de öğreneyim.
Hı hı. Evet.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Evet, bu alan bizim kazanı korumak için kendi ördüğümüz bir alan. Kazan dairesi yaptık kendimize.
Aynen, kazan dairesi diyebiliriz. Kazanın ıslanmaması, yağmurdan korunması
Hı hı.
için yaptık.
Yaptın.
Üstünü trapez saçla çevirdik.
Hı hı. Basit bir sistem kurdun.
Basit bir sistem, aynen yutonglarla ördük. Herhangi bir yağmur gelmesin, kar gelmesin, dış etkene karşı koruduk.
Dış etkene karşı hem kazanı hem de yakıtı koruyorsun. Ki bakıyorum, gördüğüm kadarıyla kömürlerini burada istiflemişsin.
Evet, aynen öyle. Aynen, kömürleri buraya istifledim.
Evet.
İşte buradan kazanı beslemesi çok daha kolay oluyor. Hem de elinizin altında oluyor.
Harika. Şimdi şöyle yapalım. Şu an kazan uyku modunda, ben biliyorum ama şöyle yapalım mı?
Tabii.
Mesela sen yoksun. Benim bu kazanı sıfırdan çalıştırmam gerekiyor.
Tamam.
Bana biraz onu öğretebilir misin? Nasıl yapacağım?
Tabii ki de.
Hiç çalışmıyor, hiç yanmıyor. Sıfırdan çalıştırmam lazım. Ne yapacağım?
Şimdi ilk önce eğer haznede hiç kömür yoksa ya da yakıt yoksa vardır inşallah bırakmışımdır.
İnşallah vardır, bırakmışsındır.
Buradan ya pirine ya kömür, işte ne kullanıyorsan, ne yakıt kullanıyorsan bunu içine artık beslemen lazım.
Ne varsa elimizde. Ne kadar atacağım bana kalmış.
Tabii ki de istersen yani bunu taşırmayacak kadar döksen yeterli.
Yani bittikçe. Hı hı.
Bunu döktük.
Evet.
Kazanı döktük. Geldik, kapağını açtın.
Kapak burası.
Hiç yanmıyor.
Hı hı.
Ya alt kapak da var da bizim alt kapak kazanımız çok eski olduğu için kırık.
Boş. Hı hı.
Ben o yüzden onu çok kullanmıyorum.
Şu anda tabii yanıyor. Evet.
Şu anda uyku modunda olduğu için köz halinde.
Hı hı.
İçine besleme yapman gerekiyor ilk önce.
Hı hı.
Beslemeyi nasıl yapabilirsin? Bu farklı kazanlarda, farklı markalarda farklı şeyler olabilir. Buradan besleme yaparsın. Ya da hayır, ya da buradan derece ayarlarsın.
Ama önce yakmam gerekmiyor mu? Hı hı.
Kazanı devreye alırsın. Bir besleme yapar. Kömürü hazneye, yani içerideki yanacak bölgeye doldurur.
Hı hı.
Ondan sonra sen normal mangal yakıyormuş gibi, şu an herkes mangal yakabilir bildiğim kadarıyla.
Yani hiç yakmadım ama.
Mangal yakıyormuş gibi tahta, işte kozalak, yanacak herhangi bir şeyi kömürün üstüne tutuşturacaksın.
Basitçe tutuşacak bir şeyi işki orayı tutuşturalım.
Aynen, işte orayı tuturacaksın. Evet, aynen öyle. Tutuştuğunu gördün. Artık kafanda sağlam olduğunu düşünüyorsun alevin.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra kazanın kapağını kapatıyorsun. Kazanın kapağını kapattıktan sonra biraz bastıralım. Kazanın kapağını kapattıktan sonra evinin ısısını ve suyun ısısını ayarlamak istiyorsun.
Hı hı.
Buradan yaklaş istersen.
Buradan derecesini ayarlarsın.
Evet, biz kaç derecede şu an bizim ev?
Artık bizim şu anda yukarıda termostatımızda 41-42 derece civarında.
Yani evin içi şu an gayet ideal.
Şu an gayet iyi.
Havada yaklaşık 3-4 derece.
Evet. Evet, ondan sonra artık alevin olduğunu biliyorsun ve 40 dereceye getirdin.
Hı hı. Hı hı.
40 dereceye geldi. Yani 40 dereceden biraz daha fazlaya getirdin. Kazan devreye girdi. Şimdi bu ses ne sesi? Burada kazana sürekli hava sağlayan bir fan motorumuz var.
Hı hı.
Bu fan motoru şimdi kazan kapalı olduğu için dışarıdan hava alamıyor. Hava alamayacağı için de bir onu harlayacak bir sisteme ihtiyacı var.
Sisteme ihtiyacı var.
Bu sürekli çalışıyor. Şöyle sürekli çalışıyor. 50 dereceye getirdiğin zaman 50 dereceye geldi mi kazan kendini kapatır. Sistem kendini kapatır, uyku moduna geçer. Çünkü 50 dereceye ulaştı artık.
Hı hı.
Bundan sonra sen daha hiçbir şey yapmıyorsun. Sen sadece dereceyi ayarlıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
İşte dedin ki ben 50 derecede çalışsın istiyorum. 50 derecede çalıştı. Ondan sonra arada tek yapman gereken şu. Biz 3 ya da 4 çuval döküyoruz. Yani evet, 3-4 gün götürüyor.
3-4 gün götürüyor eve.
3-4 gün sonra yani çıkıp sana buraya bakmak zor gelmiyorsa arada bir haznenin dolu olup olmadığını kontrol etmende fayda var.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü eğer sen unutursan veya kontrol etmezsen kazan söner, kendi başına çalışır ve kaloriferin soğur. Soğuk havada bir daha sana iş çıkar, bir daha kazan yakmakla uğraşırsın.
Yakmam gerek.
Bu arkada, gel istersen. Bu arkada bizim şimdi kazanın basınç tankı var. Onun arkasında boilerimiz var. Boiler dediğimiz evimizin sıcak suyunu sağlayan, kalorifer haricinde sıcak suyunu haznesinde tutan şeye boiler diyoruz işte bu.
Bu suyu ısıtan sistem. Hı hı.
Bu ne? Bu basınç tankı. Bunu koymalarında fayda görüyorum. Yaptıracak arkadaşlar buna dikkat etsin. Zaten yapan, bu kazanı kuran sistem kuran arkadaşlar da büyük bir ihtimalle yaptıracaktır.
Bunu bitirecekler. Hı.
Yani termostat bozuldu. Senin istediğin derecede sönmedi kazan. Devam ediyor yanmaya. Kazanın ısısı, suyun ısısı 100 dereceyi geçti. Bu yukarıda gördüğümüz hava yerinden su atar ilk önce. Ondan sonra kalan havayı da bunun içine basar ki senin kaloriferin evin içinde herhangi bir patlama yaşama. Herhangi bir sıkıntı evin içinde olmasın.
Hı hı.
Çünkü sıcak su çok sıkıntılı bir durum yani, haşlanabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Ondan sonra kazan kendi suyunu ısıttı mı, kalorifer suyunu ısıttığı zaman aynı anda da boilerin içindeki suyu ısıtır.
Hı hı.
Boilerin içindeki su kazanın içindeki su değildir. Bunu ayırt edelim çünkü temiz su kullanılıyor içinde.
Hı hı.
Yani kazanın pis suyu, siyah suyu içinde olmuyor.
Hı hı.
Bu toplamda 100-120 litre civarında bir su. Bütün evimizin sıcak suyunu 5 kişilik, maksimum 5-6 kişilik bir ailenin Rahatça şey yapabileceği, duş alabileceği, işte bulaşığını yıkayabileceği, sıcak su ihtiyacını karşılayacak genişlikte bir boilerimiz var.
Hı hı.
<clears throat> Evimizi bununla ısıtıyoruz. Dediğim gibi bu sistem bize çok uyguna geldi.
Hı hı.
Şu anda soba maliyetlerini gerçekten bilmiyorum. Ama bu tarz bir sistem kurmak isteyecek arkadaşlar temiz, ikinci el bir kazan sistemiyle evlerini ısıtabilirler. Kaç tane petek ısıtıyor? Bizde içeride havlu panla beraber 6 tane petek ısıtıyor.
Hı hı.
Ama bahsettiğim gibi bizim kazanımız 80 binlik olduğu için içeriye 11-12 tane petek de koysam hiç problem olmaz.
Şimdi biz ikinci katı yapıp aynı sayıda peteği koyduğumuzda da yine ısıtabileceğiz, değil mi?
Tabii ki de 3. 4. kata kadar ısıtır aynı sayıda.
Kata kadar ısıtabiliriz. Hı.
Evet.
Peki bir marka var mı Murat, böyle bilinen, ünlü, hani araştırmak isteyenler için bildiğin? Yoksa biz daha sonra araştırıp videonun altına da kazan kazan markaları var mı?
Ya yanlış olmasın, ben araştırırken galiba Kozlusan diye bir firma vardı.
Kazan.
Kazan yani kalorifer sistemi kuran, işte pelet sobası da yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bak bunların dışında bir sürü çeşit ısıtma sistemi var. Pelet, evine pelet sobası kurdurup hiç dumansız evine küçük yani balkonda bile bir soba kurup kalorifer sistemi kuran sistemler de var.
Kişiler de var. Hı, var. Hı hı.
Tabii ki de artık bunlar eskide kalıyor. Biz tek katlı bir ev olmadığı için devamında katımızı çoğaltacağımız için buna yöneldik.
Fark. Hı. Hı hı.
Kozlusan dediğim gibi onu hatırlıyorum. Onun dışında bunun markası çok eski bir marka, bir yerlerinde yazıyordu ama bir açıkçası bilmiyorum artık. Ben buna Bedford diyorum.
Tamam.
Çok eski olduğu için.
<laughs>
Umarım faydalı olmuştur. Bu evimizi nasıl ısıtacağız, sistemi nasıl kuracağız diye düşünen arkadaşlar için inşallah faydalı olur. Tekrardan sormak isteyen bir şey olursa, herhangi bir akıllarına takılan bir şey olursa bize ulaşabilirler.
Instagram hesabımız ve mail adreslerimiz aracılığıyla bize ulaşabilirler.
Evet, ona da değinelim. Bize ulaşamadıklarını dile getiren birkaç takipçimiz var. Arkadaşlar Farm Life in Turkey Instagram hesabımız. Yine aynı farmlifeturkey@.com'dan da bize mail adresimize ulaşabilirsiniz.
farmlifeinturkey@outlook.com'da mail adresimiz.
Ayrıca Farm Life'da bizim şahsi hesaplarımız da var. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Orada numaram dahi var.
Hı hı.
Sorularınızı her şekilde yanıtlamaya çalışırız.
Peki, teşekkür ediyoruz Murat'cığım.
Kendinize iyi bakın.
Hepinize evlerinizi ısıtabileceğiniz sağlıklı güzel günler diliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.